Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Ben Kenji'yi otuz altı kademe yaptım. Tabi bunun için video çekmeyeceğim. otuz yedi falan bin kupa falan yapmak için, neyse. Ee, şurada on beş bin kupa oldum. O yüzden gizemli hediyesi geldi. Şimdi sizlerle beraber o gizemliyi açmak istiyorum. Hazırsanız açıyorum. Açmak için dokun. Biliyorum. Şimdi gizemlinin G'sine dokunacağım. Ya da ağzının tam ortasına. Bakalım. iki yüz kredi. Yine güzel. Neyse. Arkadaşlar bu arada e, Kenji'yi bin kupa yapmaya çalışıyorum. E, isteyenler e, ve sohbete açık olanlar benimle arkadaş olup e, kend, benimle arkadaş olur. Sonra e, benimle Kenji'yi maç yapabilirler. Onlar da benimle beraber başka karakterler de olabilir. Güle güle.